Arkadaşlar 200 abone olduk. Size çok teşekkür ederim. Sizinle çok güzel videolar çektik. Hep böyle videolarımız var. 200 abone olduk. Abone olan kişilere herkese teşekkür ederim. Sizin sayenizde çok güzel 200 abonemize ulaştık. Bir abone olunca arkadaşlar yüzümü göstereceğim. Yüzümü göstermemi istiyorsanız yoruma yazın. Ama tek bir şartım var. Bir abone olacağız. Bir abone olunca sizlerle çok güzel editler, videolar, bilgilendirici videolar yapacağız. Böyle görüyorsunuz. Bu videoların hepsi kendim yaptım. Şu fok balıklarını da kendi denizden geldiler. Ben size tekrardan çok teşekkür ederim. Hepimize çok teşekkür ederim. Tekrardan sizleri çok seviyorum. Teşekkürler 200 abone yaptığınız için beni yani.